Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Alper Gencer imzalı Ah adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Hemen arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Sen şimdi sabrımın taşını yuvarlarsın. Uzatırım saçları, tırnakları, anları. Beklesem büyür müsün sen çocuk? Irmaklar genişliyor. Dallanıp budaklanıyor ağaç. Sen şimdi sabrımın taşını yuvarlarsın. Gizime bir ilmek daha atarım ben. Böylece bir kakül iner o çıplak alnına. Alın o ki saçtan kırışmaz zerresi. Kırışır seni beklemekle geçen zaman. Belki hiç gelmezsin. Sen şimdi sabrımın taşını yuvarlarsın. Bir yeti değil mi aradığımız ortak? Yangınlara alışma, eğimler seni bilsin. İlk tılsıma vurulmuşuz seninle ikimiz. Yağmura şaşıyorum hala bak. Senelerdir yağıyor halbuki.